Su misali kıvrım kıvrım akar ya. Eyvah! Sakaryam sana mı düştü bu yük? Saf çocuğu masum Anadolu'nun divanesi ikimiz kaldık Allah yolunu.
Gerisi hep angarya, yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Varlığım onun gerisi hep angarya, yüzüstü çok süründün. Gerisi hep angarya, yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Neden diye sormaz sevgilim, çünkü Kudüs işgal altında. Yağmurlar yağmıyor artık topraklara, kuşlar unutmuş uçmayı, çünkü Kudüs işgal altında. Bana seviyor musun diye sorma, sorma, çünkü Kudüs işgal altında. Biz de gideriz, taş bağırda sular, biz de gideriz. Kazanılacak, kazanmamız gereken bir Kudüs yok. Kudüs'ün bizi kazanması gerekiyor. Bütün kötülüklerin, işi yaşadığımız bütün her şeyin bir nedeni olmalı, değil mi? Pandeminin, onun, bunun, küresel ısınmanın, bütün bu merhametsizliğin bir nedeni olmalı. Neden? Çünkü Kudüs işgal altında. Filistin'de çocuklar işte gözümüzün önünde paramparça ediliyor. Peki biz duracak mıyız? Hayır. Ağlayıp sızlayacak mıyız? Hayır.
Bugün çok daha anlamlı bir programda birlikte olduk. Gerek Üstad Necip Fazıl Kısakürek'i anmakta, gerekse de hepimizi e, içimizi e, yıkan, yakan ama aynı zamanda öfkemizi de e, gerçekten Türkiye'mizin niçin daha güçlü olması e, gerektiğini bizlere bir kez daha hatırlatan bu Filistin davasını da e, bugün bu güzel etkinlikte bir kez daha anma fırsatını yakaladık.
Yüzüncü yılı için Uşak Kültür Yayınları'nın hazırladığı çok özel